Buluşmamız InSpark ana sponsorluğunda, Royalty by Chip'in co-sponsorluğunda düzenleniyor. Buluşmamızı düzenlemede bize destek veren sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hemen lafı uzatmadan, hepinizin yoğun bir programı var, farkındayım. Yıl sonu, yeni yılı heyecanla bekliyoruz, yeni umutlarla bekliyoruz. Hemen günün programına başlayalım istiyorum. Konuşmacımız var, çok değerli bir konuşmacımız var. Sunumuyla sahnede olacak. Antropolog gözüyle değişimi anlamak diyeceğiz. Farklı bir konu, değişik bir konu. Alkışlarınız da geliyor. Mud On Shoes kurucusu, sosyal antropolog Sayın Kurtuluş Kantar. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çok sağ olun. Fast Company'ye bu değerli organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Beni davet ettiğiniz için. 2024 yılı benim için şu soruyu sorduğum önemli bir yıl oldu. İnsanla ilgili en önemli içgörü nedir? Yıllardır araştırma yapıyorum. Yüzlerce proje gerçekleştirdim. Ve bu projeler içerisinde binlerce insanla temas kurdum. Çok sayıda farklı yerde gözlemler yaptım. Farklı kültürlerden, farklı gruplardan insanlarla bir arada oldum. İnsanları hep daha derin anlamaya çalıştım. Mesleğim bu, işim bu. Ve günün sonunda, <laughs> 18 yılın sonunda kendime şunu sordum. Bu kadar gördük, bu kadar içgörü keşfettik. Ama tek bir içgörüye bağlasak bunları insanla ilgili. Bu en öz içgörü nedir? Hayatta kalma dürtüsü müdür insanı insan yapan? Kendini gerçekleştirme çabası mıdır? Yoksa güvende hissetme arzusu mu? Yemek yeme, karnını doyurma, bir şeyler içme. Hiçbiri değil aslında. İnsanla ilgili en temel içgörü bana kalırsa insanın en temel ihtiyacı bağ kurmak. İnsan bağ kurmak için yaşıyor. O yüzden kendi varlığını hiçe sayarak kendisini yok edercesine bağ kurduğu şeyler için öne atlayabiliyor. Savaşlarda bir inanç uğruna, bir düşünce uğruna dar ağacına gidebiliyor. Veyahut da bir yangında kedisi alevler arasında kaldığı zaman alevlerin ortasına atlayabiliyor. Yaşamda kalma dürtüsünden çok daha kuvvetli bir güç, bağ kurma gücü. Ve bir soru daha sordum kendime. İnsanın en büyük silahı nedir? En büyük gücü nedir? Akıl, hep bildiğimiz, bize öğretilen şey akıl oldu. Ama görüyoruz ki yapay zeka geldi, bize yetişti, çoktan geçiyor bile. Ve akıl artık bizim tek elimizde değil. Ama insanı insan yapan çok önemli bir güç daha var. O da iradesi.
Markaları da marka yapan şey o irade. Ve irade çok enteresandır. Ancak bağ kurmakla ortaya çıkabiliyor. Biz bağ kurduğumuz şeylerle bir sürü olasılık içerisinde birdenbire odaklanmaya başlıyoruz. Ve o odak bir sürü olasılığın içlerinden bir tanesini çökertiyor. Buna fizikte Bose-Einstein yoğunluğu da diyorlar. Beyin bir sürü olasılığı düşünüyor ve bu olasılıktan bizim bağ kurduğumuz şeyler neyse, ideallerimiz, vizyonlarımız, hayallerimiz, bunlardan çökertiyoruz ve irademiz konuşmaya başlıyor. O yüzden bağ kurmak sadece bizim tüketicilerimizle, müşterilerimizle kurduğumuz ilişki açısından önemli bir konu değil. Bağ kurmak bir markanın, bir kurumun, bir şirketin irade gücünü ayakta tutabilmek için de çok önemli bir kavram. Dolayısıyla biz bağ kurmak için ne planımız var? Gelecek için ne planımız var? Bağ kurmak için markalar olarak. Buna ne kadar yatırım yapıyoruz? Buna ne kadar odaklanıyoruz? Gerçek anlamda bağ kurmak için. Yapay zeka çok önemli bir gelişme. Çok önemli bağlantılar kuruyor. Gerçekten beni şaşırtıyor. 2018'den beridir henüz yapay zeka bir kurgu birçoğumuz için bir kavramdı ama gerçek hayatımıza henüz girmemişti. Dünyada ilk imgeleri metaforik analiz eden algoritmayı geliştiren firmanın kurucu ortağıyım. Aynı zamanda bugün yapay zekayı kullanarak Big Data'yı bir kalitatif derinliğinde anlamaya çalışarak öğreten çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Ama şunun tanımını net koymamız gerekir. Yapay zeka çok iyi bağlantılar kuruyor ama bağ kuramıyor. Bağ kurmak insana özgü bir durum. İnsan bağ kurabiliyor. Biz yapay zekaya sanki bağ kuruyormuşçasına davranmayı öğretiyor olabiliriz. Fakat işin aslı yapay zeka sadece bağ kurmayı taklit edebiliyor. Ve bunu insanlar bilecek. Yani biz günün sonunda her şey biraz normalize olduğu zaman, yapay zeka bizim normalimiz haline geldiği noktada insanlar şunu fark edecekler. Benimle bir bağ kuruyormuş gibi davranıyor ama ben gerçek bir bağ istiyorum. Çünkü insan ancak insan üzerinden bağ kurabiliyor. Markayla da, şirketleriyle de, bir şirketle çalışanın bağ kurduğu nokta yöneticisi. Bir markayla bağ kurduğu nokta annesiyle, babasıyla, sevgilisiyle, eşiyle yaşadığı bir takım anılar. Objelerle bağ kurduğumuz noktalar yine insan var. İnsan üzerinden bağ kurabiliyor ancak insanlar. O yüzden biz birkaç sene sonra şunu göreceğiz. Dediğim gibi her şey biraz daha oturduğu zaman, yapay zeka bizim hayatımızın normali olmaya başladığı zaman şunları karşılaşacağız. Müşterilerimize şunu anlatacağız. Mükemmel bir sistemimiz var. Mükemmel bir yapay zeka altyapımız var. Fakat bu altyapının arkasında bir insan ruhu var. İnsan zekası var, insan dokunuşu var diyeceğiz. Hatta sanatçı imzası gibi sanatçı profesyonelleri olacak. Belki onlar sizler olacaksınız. Kendi isminizi yazacaksınız. Bu yapay zeka sisteminin arkasında bir insan var, bir vizyon var. Bağ kuran, sizinle bağ kuran insanlar var diyeceksiniz.
Bağ kurmak çok önemli. Ben toplumsal değişimi nasıl tanımlıyorum? Onu bir sizinle paylaşmak istiyorum. Tıpkı yerküre gibi toplum da katmanlara ayrılıyor. Şöyle durayım. Hatta şöyle ortadan geçeyim. Tıpkı yerküre gibi toplum da katmanlardan oluşuyor. En üstte trendler, ortada sistem ve altta kültür var. Bizim bağ kurduğumuz alan işte en alt alan, kültür. Bizimle aynı dili konuşan, aynı dili derken sadece sözcükler, kelimelerden bahsetmiyorum. Bizimle aynı kodlar üzerinden, aynı referanslar üzerinden iletişim kuran, aynı ve ortak bir değerleri taşıyan insanlarla biz daha yakın bağlar kurmaya başlıyoruz. Bağ kurmanın toplumsal değişimdeki katmanı kültür. Trendler çok hızlı değişiyor. Trendler çok kısa süreli. Tabii ki bazı trendler 6 ay, 1 sene, 2 sene, birkaç sene sürebilir. Ama şunu unutmayalım, toplumsal değişim dediğimiz şey yüzyıllara yayılan bir konu. Dolayısıyla bu süreler o kadar kısa ki çok hızlı değişiyor, çok kısa süreli ve iz bırakma etkisi en düşük. Ve biz her sene, ben Aralık ayında trend dönemine girdik deriz. Markalar olarak trendleri hep merak ediyoruz çünkü satış yaptığımız alanlar trendler ve hep trend konuşuyoruz. Aslında şunu da hep aklımızın bir köşesinde tutalım istiyorum. Trendler insanlarla en az bağ kurduğumuz sosyal, toplumsal alan, toplumsal katman. Bağ kurmak istiyorsak daha derine inmemiz gerekiyor. Trendlerin altındaki sistem ve kültürde neler döndüğünü anlamamız ve trendleri bu şekilde anlamlandırmamız, kendi markamızın özgün bir şekilde bu trendleri yorumlamasına izin vermemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Yani kendi markamız yeni trendleri, yeni gelişmeleri nasıl kendi bünyesine doğru, kendine göre tanımlayacak? Trendlerin çünkü en büyük riski herkes aynı trendlere bakıyor. Trendler en kolay görülebilen toplumsal değişim hareketler aslında. Dolayısıyla herkesin reaksiyon gösterebildiği bir alan ve herkes aynı şeye reaksiyon gösterdiği zaman aynılaşma, markalar açısından aynılaşma riski ortaya çıkıyor. Özgünlük bizim için çok değerli, farklılaşma. O farklılığı biz ancak toplum içinde, hedef kitlemizin kendi kültürü içerisinde markamızın özgün kimliğini, özgün yerini anlamamızla bulabiliriz. Bunun için bir model geliştirdik, bir metodoloji geliştirdik. Tescilli bir metodoloji, ismi Bebek Gözü. Bebek Gözü'nde biz hedef kitlenin kültürüne gidiyoruz ve kategorinin ve markanın bu hedef kitle içerisinde nasıl bir anlamı olduğuna odaklanıyoruz. Hangi kültürel referanslar çalışıyor? O markanın gerçekleştirebileceği potansiyeli ne? Potansiyel gücü neresi? Özgün potansiyeli. Önce bunu keşfediyoruz. Bunun üzerine marka inşa oluyor. Bunun üzerine bu bir hani markanın Bible gibi düşünebilirsiniz. Burada işte yukarıdaki trendleri istediği gibi kendi kimliğine, kendi özgün yapısına göre yeniden ve yeniden yorumlayabiliyor. Çok yaratıcı içgörüler. Bir de ortada sistem var.
Sistemden konuşmadık. Trendler çok hızlı değişiyor ama izi çok az. Kültür yavaş, uzun süreli değişimler, hareketler ama asıl bağ kurduğumuz alan burası. Sistemde paradigmalar var. Sistemin bir adını koymamız gerekir. Biz içinde bulunduğumuz sistem çok uzun bir zamandır bir modern dünya içindeyiz biz. Bir modernizm yapıları içerisinde yol alıyoruz. Yıllardır. Klasik modernizm vardı. İkinci Dünya Savaşı sonrası postmodernizm girdi. Şimdi pandeminin de etkisiyle ama sadece pandemi değil, iletişim teknolojileri, bilgi teknolojileri yeni bir modernist harekete doğru adım attık. Tam da onun içindeyiz. Tam da bu kırılmanın içerisindeyiz. Bu yapının, bu sistem yapısının, modernist yapının bir özelliği var, bir karakteristik özelliği var. Aşırı heterojen bir yapı burası. Heterojen olmasının yine kültürle bir ilişkisi var. Çünkü batıdan geliyor. Batıdan gelen herhangi bir yapı, düşünce biçimi heterojen özelliklere sahip olur. Sistem, yani modernizm heterojen bir yapıya sahip ve sıkıştığı anda daha da parçalara ayrılarak, daha da parçaya odaklanarak, kendisini ayrıştırarak var etmeye çalışır. Bu bir refleks. Heterojen derken ne diyorum? Bütünden çok parçaya odaklanmaktan bahsediyorum. Segmentlere odaklanmakla başladık. Artık segmentler bize yetmiyor çünkü daha da fazla parçalamamız gerekiyor. Artık her birey bir segment gibi, her birey kendi başına bir şey gibi, kendi başına bir hedef kitle aslında, hedef kitle grubu. Ama bireyler de bunun içerisinde bölünüyor. Yeni düzende şunu göreceğiz. Her şey fazlasıyla parçalanıyor. Birey de parçalanıyor. Artık kimlik yok. Artık alt kültürler kendini kaybetmeye başladı. Benlik diye bir şey yok. Bugün ben sizin karşınızda bu şekilde varım. Ertesi gün, yarın bambaşka bir şekilde kendimi var etmek isteyebilirim. Örneğin hayal edebilirsiniz. Bir prenses gibi olmak istiyorum ve sizin karşınıza bir prenses gibi çıkabilirim. Ben bu şekilde var olmak isteyebilirim. Yeni düzen, bakın göreceksiniz, bunları size sağlayacak. Ve siz buna yetişmek zorunda kalacaksınız. İşte bunun içerisinde şunu göreceğiz. Hiç kimse hiçbir şeye bağlanamıyor. Bir bağlantısızlık, bağ kurma eksikliği, tansiyonu var sistem içerisinde. Sistem bunu da dayatıyor. Ben bu sistemin adına anonizm diyorum. Anonimleşme. Hiçbir şeye ait değilsiniz. Yapay zekada öyle değil mi zaten? Bir bilgi soruyorsunuz, size bir bilgi geliyor, nereden geldiğini artık bilmiyorsunuz. Referanslar kaybolmaya başlıyor. Bu iki şeye sebep oluyor. Birincisi tansiyon. Çünkü insanın en güçlü aslında içgüdüsü bağ kurmak. Ama sistem daha fazla bağlardan kopartıyor. Bu hedef kitlemiz için büyük bir tansiyon demek. Bu tansiyonu görmemiz ve bunu yönetmemiz gerekiyor. İkincisi, markalar açısından çok büyük bir risk var. Bunun sebebi bağ kurmaya çözüldüğü zaman markalar da kalmayacak. Çünkü markalar artık bağ kurulacak bir olgu olmaktan çıkacak. Markalar erimeye başlayacak. Biz buna nasıl direneceğiz peki? Biz buna bağ kurma kaslarımızı kuvvetlendirerek, irade kaslarımızı güçlendirerek karşı koyacağız. O yüzden Kültür üzerinden topraklayarak hedef kitleyi, gerçekten bağ kurduğu noktaları keşfederek, bunu hangi marka ne kadar gerçekleştirebiliyorsa kendi kayboluşunu, erimesini bu sistem içerisinde o kadar durduracak. O kadar kendisini var etmeye başlayacak. O yüzden çok önemli bağ kurmak. Ben şunu düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde bugün yapay zekayı konuşuyoruz, trendleri konuşuyoruz. Bağ kurma sancısını konuşmaya başlayacağız. Ve bunun için size teklifim şu. Gelin yeni yılda, 2025 yılında bağ kurmaya da odaklanalım. Bağ kurmaya yatırım yapalım. Markanızın hedef kitlenin kültürü içerisinde, bağ kurduğu değerler içerisinde referanslarını keşfedelim birlikte ve markalarınızı insanla yaratıcı bağlar kurmasına birlikte adım atalım. Çok teşekkür ediyorum.